Bahar bahaneydi. Çünkü çiçekler sevenleri mutlu etmek istiyordu. Çiçekleri açtıran şey bahar değil ki, sevenlerin sabrıydı. Dünyadaki tüm sevenler kavuşuncaya kadar çiçekler açmaya devam edecek. Onun içindir ki çiçeksiz bir dünya düşünülemez ve sevgisiz bir dünyada yaşanılmaz. Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Verdiğiniz desteklerden dolayı hepinize teşekkür ederim. Esen kalın.